Merhaba, ne haber, nasılsınız? Bugün sizinle beraber önceki videomdan dediğim gibi arkadaşlar, Sayın No sorgulama bir önceki videom 62 görüntülenme almış. Ve ben bu videoyu 50 görüntülenme gelirse AirPods Android'den nasıl pop-up ekran nasıl açılır diye bir video çekmek istedim. Şu an AirPods elimde arkadaşlar, göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, AirPods elimde şu an, AirPods 2. Şimdi arkadaşlar, söz verdiğim gibi AirPods Android'den pop-up nasıl açılır diye bir video çekmek istemiştim. 50 görüntülenme gelirse. Ama benim videomu 62 görüntülenme gelmiş. Ve bu çok iyi bir rakam. Hemen arkadaşlar nasıl yapacağımızı söylüyorum. Hemen Google Play'e giriyorsunuz. Buraya arkadaşlar ismine bakalım. Pods Battery arkadaşlar. Pods Battery diye bir uygulama. Buna Pods Battery yazıyorsunuz. AirPods Battery de olur. Şu arkadaşlar, bunu açıyorsunuz sonra. Bluetooth'u aç diyor. Bluetooth'u açıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor ama biz böyle yapacağız. Kapatacağız şimdi. Bluetooth'u kapattık. Yeniden açtık. Biraz bekliyoruz. Böyle bir ekran geldi. AirPods'un kapağını açtık. Tıkladık. Arkasındaki tuşa basılı tuttuk. Beyaz ekran gel, beyaz led ışık geldi. Evet arkadaşlar, bağlandıktan sonra arama ve medya sesi için bağlı diye bir şey geldi. Ondan sonra arkadaşlar Pods Battery'ye tıkladığınızda gördüğünüz gibi en iyi şey. Ben de göstermiyor olabilir çünkü kulaklıkları çıkartmadım. Çünkü arkadaş böyle arkadaşlar işte gördüğünüz gibi şimdi çıkarttığımda gördüğünüz gibi hemen geldi. Kulakların kutuya taktığınızda kulak şeyler de oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol kulaklığın hatta hiç şarjı yokmuş. Şimdi ben bir ekran alıntısı alayım yine de. Şöyle bir ekran alıntısı alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar AirPods'umuzun bataryasını gösteriyor. Şimdi bir uygulamaya göz atalım arkadaşlar isterseniz. Uygulamaya girdiğinizde böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buradan AirPods'unuzu istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Buradan İşte bunları pop-up pencere ayarını yapabilirsiniz. Şöyle isterseniz küçültüp isterseniz büyütebilirsiniz. Alttan boşluğa bak yapabilirsiniz. Ben şunu şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, işte böyle pil de olabilir, animasyon da olabilir. İstediğinizde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bay bay.